Arkadaşlar. Oruç vlog çekeceğiz. Yani sahur vlog, oruç vlog dediğimde oruç vlogu da döndürebilirim belki yani. Oruç vlog değil de yani sahur vlog yapacağım. Neyse boş yapmayayım. Sabah daha erken. Bugün yemek istediklerim var yani birkaç şey. Oruçtan önce. Çünkü akşam sahur. Bütün telefonumu vesaire ayarlayacağım da telefon nerede lan? Gerçi burada. Ayarladım arkadaşlar. Şu saati de ayarlayayım. Ne olur ne olmaz. Çalsın yani duyamazsam diye. Böyle ferah bir şey giydim. Yaz geldi bana. Arkadaşlar bu arada 100 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Yani. Bu arada evde bayağı bir değişiklikler yaptım ya. Çok güzel. Bayağı bir şeyler geldi. Bu arada Hus alışveriş vlog gibi bir şey gelecek. Arkadaşlar sesi kapatmayı unutmuşum. Özür dilerim. Neyse Hus vlog çekeceğim. Bu videodan sonra hemen çekerim yani atarım. Oruçluyken Hus vlog. <laughs> Arkadaşlar benim ya, tabii ki de ilk orucum değil yani. <laughs> Bu arada şu an canımın istediği şeyler var. Yarın bu saatlerde yemeyeceğim. Saat kaç biliyor musunuz? Saate bakalım biz de bir. Bakın 11:41. <laughs> Aslında arkadaşlar ben gerçek hayatta şu an orucum. Ama yani <laughs> dün çekmeyi unutmuşum. Neyse boş verin. Of. Yapabiliriz. İçine ne koyacağız lan? Meyve sebze nerede? Meyveler nerede? Meyve kalmamış evde ya. Of. Şuraya bir meyve şeyi yaptıracağım arkadaşlar. Yaptırayım geleyim ya. Meyve şeyi. Evet arkadaşlar meyve selesini yaptırdım. Ama yani çok da meyve yok. Çünkü yarın orucum ya, boş verin. Yani oruçtan önce yaptırayım dedim. Yani yaptırdım. Bu arada arkadaşlar oruçluların canı çekerse çok özür dilerim. Hiç istemem canınızın çekmesini. Tabak nerede lan? Tabaksız mı koyuyorum?
Şuradan bardak al. Şunun altını aç da. Şurada düğmesine bas. O olduğu yerden ısınıyor. Su da koymuştum gerçi. <clears throat> Canım waffle istedi <laughs> açıkçası, yani istediklerim diye bir şey de çok yok. Airfryer'a tavuk atacağım. Ama önce bir keseyim. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bıçak. Airfryer'a at. Oh çok mis. <laughs> Ne diyorum lan ben? Ya da kahve içeceğim arkadaşlar ya. Kapat. Bakın düğmesi açık, düğmesi kapalı. Şu an kapalı. Airfryer öttü. Olmuş. Ay! Elimi <laughs> dökülüyordu ya. Az bir şey içine yağ döktüm. Dökmedim ama döktüm. Boş verin. Ben bunu almam gerekiyor ama <laughs> sabahta çok kirlenmesini istemiyorum. Bence bu yer sistemi zaten temiz ya. Şuraya koy ya, bir şey olmaz. Hemen oturayım. Evet arkadaşlar, şuradan çatalımı alayım. <laughs> Oh mis gibi. Oh çok şükür ya Rabbim. Makineye at. Makina, makina. Neyse dökesim geldi. İçine. Aslında dökmüyoruz arkadaşlar, boş verin. Kapatılmıyor ya makine. Şu an kapattım. O nasıl çalışıyor lan? Çok kötü çalışıyor. Şunu az daha şöyle mi çekseydik? Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar kenara çektik. Bakın bu biraz zor örtülüyordu. Neyse. Bulaşıklar yıkanmış. Ay yeniden başlattık yanlışlıkla. Tertemiz oldu. Yani temizliğe önem veririm.
Arkadaşlar neyse ben bir yani şöyle oturacağım, akşamı bekleyeceğim. Bir şeyler yaparım bilmiyorum. Akşam olunca ben ya da sahura kadar uyumamaya çalışacağız aynen. Okey. Evet arkadaşlar saat şu an 12, yani gece 12 gibi aynen. Merhaba Güneş. Güneş'te selamlıyoruz. Bu saat yanlış arkadaşlar, buna bakmayın. Aslında doğru ama yanlış. Başlasın bizim mesai. 3'e kadar uyanık kalacağız. Ama biz hep 3'e kadar kalırız. Neyse bir şeyler doldurur. Dizi izleyeyim. Dizi içeyim mi? Dizi izleyeyim diyecektim. Dizi içeyim dedim. Neyse bir şey olmaz ya. Balıklar donmuş ya burada. Ben bu belgeseli çok seviyorum ya. Belgesel. Ha bu arada ben odama televizyon yaptıracaktım. Geri yaptırmadım. Yani yaptırmayı düşünüyordum, yaptırmadım geri. Alt kata gidelim, bir şeyler yapalım ya. Aynen ya, alt katta da çünkü şeyler var. Neyse gidip gelelim. Evet arkadaşlar geldik. Ya şu camlı yer çok güzel. Merhaba Jack ve eşi. Bu arada arkadaşlar hala isim yazmamışsınız, söylememişsiniz şuna. Anket atmıştım. Ben bunun ismini Sheila koyuyorum ya. Jack ve Sheila. Çok da uyuyor. Gerçi uyuyor ya. Ben dışarıya bir çıkayım. Rottweiler'larım burada. Pitbull'um vesaire bahçede. Bu arada bahçenin vlogunu da isterseniz atarım ha. Yani. Bu arada Jack ve eşi Shila'ya hala eşi diyorum. <laughs> Bunlara bir sürü oyuncak kalacak. O kadar da çok fazla oluyor bazen. Bilemiyorum. Bu arada şurada maç olunca çok iyi ya. Kulaklığı takıyorum bazen. Bağlıyorum. Maç izliyorum. Aslında maçı çok izlemeyen biriyimdir. Boş verin. Bunlar burada kalacak arkadaşlar. Çünkü süs niyetine. Yani.
Burada çalışma odam, bir sürü kitap var, defter. Bence ben defterlere şöyle bir kutu çıkartayım. Vardı kutum çünkü. Evet arkadaşlar, kutuyu yukarıdan çıkartıp getirdim. Yani ancak bu kadar oluyor. Şunları da buraya koyarız. Yani bunlar nereye? Arasını bir yere, bunu buraya. Bunu da şöyle koy. Okey. Bunu da böyle. Dergi okuyorum. <laughs> Arkadaşlar ben odamda kutular yerinde kitabım vardı. Onu unutmuştum. Bu eve taşındığımda. Hala da orada. Ben onu bir çıkartıp geleyim ya. Ay, şunu şuraya koydum. Evet arkadaşlar. Geldim, bakın biri bu. Bir de bu yani defter. Onunla yani aradan gördüm de buldum. Bu yani test kitabı gibi bir şey yani benim. Test kitabım gibi bir şey. Ama yani daha doğrusu test çözdüğüm testleri buna yazıyorum yani. Çalışma defteri, anladıysanız inşallah anlamışsınızdır. Siz zekisiniz çünkü. Sizi seviyorum. <laughs> Of, ben oruçta çok banyoya girerim kesin ya. Ne alakaysa söyleyesim geldi. Çünkü yani su, derim su aldığı için su ihtiyacım gidiyor. Şuradan şunu alayım arkadaşlar, birkaç şey yapacağım. Hemen başlat. Sakallarım çıkmıyor. Çok güzel bir şey yani. Markasını unuttum. <laughs> Marka çünkü aklıma gelmiyor. Gelse söylerim. Zaten yani böyle bir de yaklaştı. Benim de uykum gelmeye başladı arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, uykum gelmeye başladı. Saat 1'e yaklaştı. Ben biraz şöyle dışarıyı izleyeceğim. Birkaç dakika sonra.
Uyuruz. O ne lan? Ay. Ay şeymiş ya. Korktum bir an. Niye bu kadar şey yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Alarm çaldı arkadaşlar. Gece olmuş. Yani bu kadar şey yapmaya gerek nerede var ya? Hani yani hiç de korkmadım ya, değil mi? Neyse. Bu arada arkadaşlar emojileri şey gelmişti, onlara bakıyorum yani böyle şey olunca. Ne yiyeceğiz şimdi ya? Oruç değilim şu an. Orucum ama yani daha yani yemek yemediğim için sayılmıyorum. Yumurta da bitti ya. Yumurta kırmayacağım, haşlayacağım. Kırarsam susarım. Susamak kötü yani. Arkadaşlar yağda olduğu için hani o yüzden. Airfryer'da haşladım. Yani oraya attım da haşlanıyor. Peynir çıkartayım bir tane, çıkartabilirsek. Aynen. Jelatinle ağaç kesebiliyor muyuz acaba? Peyniri kes. Şuradan servis için şuna koyacağım. Temiz çünkü yani. Yumurtayı yanına koyacağım. Yumurta olmuştur. Hemen bunu da bir dilim. Dilimli yani arkadaşlar, böyle durduğuna bakmayın. Şuradan bir tane nugget çıkartayım. İnşallah su satmaz. Belki su satabilir de. İnşallah su satmaz yani. Yağda pişirmiyorum farkındaysanız. Çünkü yağ daha çok su sastırır. O yüzden. Şuradan okul suluklarımdan su koydum matara. Bir dakika. Bu arada okul vlog gelsin mi? Burayı niye açtım lan? Geçecektim. Şu saatler yani. <laughs> Bakın gecenin körü. Olmuştur nugget büyük bir ihtimalle. Aynen olmuş. Şuraya koyuyorum çünkü temiz dediğim gibi.
Bizim domatesimiz bitmiş ya. Domates de dilerdik ya. Bir şey oluyor mu diye baktım da boş ver. Çay da içmemiz gerekiyor. Yani çay susuzluğumuzu alır. Başlat başlat başlat. Şöyle koy. Bir de su içeyim. Su en sonunda da içeceğiz zaten. Çay koy şöyle. Şöyle bir çay iç. Oh, mis gibi. Ezan daha çok var. 5'te okunuyor. Niyetimi edeyim. Tamam, su da bitti içindeki. Sonra yıkarım arkadaşlar. Niyetimi ettim. Uyumaya gidiyorum. Pijamamı giymedim, yalan. Üstümdekiyle gidiyordum. Böyle bir saflık geldi oruçtan önce. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada kapatayım. Sizi seviyorum. Bay bay.